Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda aldığımız yeni çikolata paralarla e, Atlas yiyecek bu çikolata paralardan bazılarını.
Sen yemeyeceksin.
beş yüzlü yeme. beş yüz çok güzel. beş yüz Tamam.
Beş yiyeyim.
Bir tek şimdi bunlardan yiyelim. En büyüğünü mü yesek?
Açsana bana. Benim de kamera var. Açamıyorum.
Bu da açılmıyor ya.
Çok nazikse bu atış geldi. Nazik. Aman açtı mı? Ha? Bakalım para. Kazıklandık. Sadece poşeti öyle. Neyse. Ya kendini çeksene arama. Kamera değişikliği yapıyoruz. Bu bitter çikolata. Gerçekten tadı güzelmiş. Ay işte yani bitter olduğu için acı birazcık. Ama tadı bir tane de boşluklardan yiyeyim.
Bozuklardan bence şunu ye, şunu.
Hmm.
Tamam, en küçüğünü ye.
En küçüğünü yiyeceğiz. Tamam, çok yakın değil. Beni çek oğlum.
Bence en büyüğünü ye.
Beni çek.
En büyüğünü ye. En küçüğünü. Şunu sen tut, ben açayım sana.
Allah elim gözüktü. Neyse arkadaşlar orayı sarmayın, bir daha da ediyoruz.
Nasıl açılıyor? Herhalde kıracağız. Dur bunu yere atalım.
Hayır.
Yere atacağım.
Ben sana bana atayım.
Aynı bant gibi ya. Oh sonunda.
Arkadaşlar bir sıkıntı oldu, orayı saymayın.
Tamam. Al, al, ben sana çikolata aldım. Aldım.
Ah, aman elin çok kötü gözüktü. Arkadaşlar o el göz. Ha bak bunda kazıklanmadık. Beş kuruş mu?
Oğlum görmüyoruz. Bir daha göster. Yeme. Ne yapıyor? Çok yakınsın. Oğlum kuruş yazmıyor. Dolar işareti var. Aa, tamam, bu video bu kadar yeterli bence.
Evet arkadaşlar.
Öbür öbür video dur bu videoya e, çok abone gelirse ve like atarsanız e, bunun e, neydi bu? Neydi Atlas ismi? Lady Bug Lady Bug'lısını çekeceğiz. Ulan, Uğur Böceği'ni çekeceğiz. Atlas, bunları da sonraki bölümlerde yersin artık. Görüşürüz.